Ozan Feyzla seni affettim le cane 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 verre meydanı dilim pır hoşke bebarane cane cane. Ey maşallah, ey maşallah. Eyvallah. Vare dilane cane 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 geçtin meydanı dilimi pır hoşa vere meydanı vere meydanı cane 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 vere dilane vere kervasa raye le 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 cane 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 ez hayrani cane ez kurbani cane bete keyfu seyra le na bele le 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 cane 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 var meydanı dilim pır hoşa bedeni bedeni kardeş ama dedim Hazreti Süleyman'da geldim oy oy oy. Vallahi sıra sıra kapı kapı kervansarayda geldim le on gözlü köprüde geldim sıra sıra kapı kapı geldim.
Hava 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 hava.
Vallahi da kapıya lele yavaş yavaş gidiyorum lele. Diyarbakır benim senle hepsi benim yolumudur. Valla kimse Hozan Feyzla gibi Şivan Perver gibi olamaz. Böyle göremem oy oy oy. Yıllar yıllar dünyanı derdini gördüm, kimse benim gibi görmedi le le le. Beter beter insanları
Havar hava.
gördüm yola geldim kardeş. İstanbul Ankara benim yolum, Diyarbakır benim yolum, kimse beni tutamaz. Ay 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 kardeşim oy, dünyanı derdini beni bu hale getirdi oy oy, beni yaşlandırdı beni, kurşun yedim.